Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçenlerde bir Aqara videosu yapmıştık ve bununla ilgili kampanyada bazı problemler yaşamıştık. Bu problemler biraz Hepsiburada kaynaklıydı. Yani bir ufak tefek iletişimsizlikler oldu ve kampanyayı ilerlettiremedik. İşte kupon erken bitti, ürünlerin fiyatları değişti vesaire. Şimdi bunların hepsini detaylı bir şekilde görüştük ve bu kampanyayı düzenledik. Yeniden yayına aldık. Bu videoda aslında bu kampanyanın tekrar yayına alındığıyla ilgili bir duyuru videosu. Bilgisayarımda yanıma aldım. Fiyatlara da birlikte bakıyor olacağız. Bazı ürünlerde fiyatlar bir tık oynadı. Hepsini de daha da aşağıya çekmeye çalıştık hep beraber. Sağ olsunlar Bilkom tarafı da, Nethouse tarafı da, Hepsiburada tarafı da elinden geleni yaptı. Ama bu tabi biraz Hepsiburada'nın telafisi gibi oldu. O yüzden bize bu fırsatı verdikleri için kendilerine teşekkür etmiş olalım. Ama şunu söyleyebilirim ki gerçekten fiyatlar çok güzel seviyelere indi. Yani Aqara ürünlerini bu fiyatlara bir daha bulabileceğimizi ben çok düşünmüyorum. Özellikle Kasım indirimlerine kadar, hatta belki Kasım indirimlerinde bile bu fiyatları bulamayabiliriz. Hatta şöyle anlatayım ben size. Mesela projede yapıyoruz biz bu ürünlerle ve proje fiyatları farklı oluyor. Yani adet daha çok olduğu için işte daha uygun fiyatlara alabiliyoruz proje yaptığımız zamanlarda. Şu an gerçekten proje fiyatlarının bile altına inen bazı ürünler var. Öyle söyleyeyim size. Yani o yüzden kaçırmayın derim. Fırsatınız varsa bu kampanyayı değerlendirin. Bu kampanya pazar gününe kadar geçerli. Yani bugünden itibaren 3 gün geçerli. Tabii bu videonun cuma günü yayına gireceğini <laughs> hesaplayarak konuşuyorum. Pazar günü akşama kadar geçerli. Hepsiburada da. Şimdi gelin birlikte fiyatları inceleyelim. Evet, ekran kaydımı başlattım. Hepsiburada.com'a girdim. Buraya Aqara Türkiye yazdığımda Aqara'nın mağazası çıkıyor zaten. Aqara mağazasındaki tüm ürünler de geçerli. Bu arada bir önceki kampanyada Meros'ta da yapmaya çalışmıştık ama bu kampanya kodu kullanma kısmı iki mağazada aynı kodla olmuyor maalesef. O yüzden bu seferki tercihimizi Aqara'ya yaptık. Eğer Meros tarafında da bir kampanya ile ilgili talebiniz varsa, çünkü biz daha çok Aqara'da kampanya bekleniyor gibi ölçümlemiştik ama eğer Meros'la ilgili bir talebiniz varsa videonun yorumlar kısmına mutlaka yorumlarınızı iletin. Bu yorumları hem marka değerlendiriyor hem ben değerlendiriyorum. Ona göre oturuyoruz, konuşuyoruz, ne yapabiliriz üzerine bayağı kafa yoruyoruz. O yüzden siz de yorumunuzu bırakmayı mutlaka ihmal etmeyin. Farklı konulardaki yorumlarınızı da tabii değerlendiriyoruz. Eğer yaşadığınız problemler varsa ürünle ilgili, deneyimle ilgili mutlaka yorumlarda bizimle paylaşın. Tabii videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyelim. Ekranımıza geçelim. Şimdi Aqara Türkiye mağazasına girdim. Tüm ürünlere baktım. Burada özellikle kapı kilidi çok soruluyor. Kapı kilidini hemen şöyle bir sepete ekleyelim. Şu anki fiyatı 15.299 gözüküyor.
Kupon koduyla birlikte bakacağız kaça düştüğünü. Kupon kodunu söylemedim bu arada. Kupon kodu AYHAN15. AYHAN15 koduyla birlikte %15 indirimle alabileceksiniz Hepsiburada üzerinden. Kodu nasıl kullanacağınızı da göstereceğim. Mesela FP2 varlık sensörü benim favori ürünümdür. 3279. Bir tane de bundan ekleyelim sepete. Tabi bunları kullanmak için hub olmadan olur mu? Olmaz. Şu an hub'ın fiyatı 6000 TL. Onu da ekleyelim sepete. Yine favori ürünlerimden bir iki tane daha ekleyeceğim. Bunlardan bir tanesi G4 kapı zili. 5300 lira şu an zaten kampanyalı fiyatı olarak gözüküyor. Kupondan sonra bir tekrar bakalım. Aqara E1 kamera gerçekten fiyat performans bir kamera. Şu an 1290 gözüküyor ama bu kamera sık sık indirime giriyor. Bu kampanyada da yine indirime girdi. Onu da ekleyelim, bir fiyatını görelim ne kadara düşecek. Şimdi burada gerçekten çok güzel bir ürün var. Bu akıllı tavan aydınlatması. Hakan Sezgin ile yaptığımız videoda görmüşsünüzdür. Onun tavanla yapmıştık. Gerçekten çok güzel. Yani böyle kutusuna baktığınızda, resimlerine baktığınızda hiç öyle bir hype alamıyorsunuz ama ürün çok güzel. Ben de bu odada bu tavana yapacağım. Bir tane istedim. Yolda bugün yarın gelir. Tavana yapacağım. Onu da mutlaka videolarda göstereceğim. Ben çok beğendim ürünü tavan aydınlatması olarak. Yani özellikle İstanbul'dayız, deprem bölgesindeyiz. Hani bu sallanan sarkıt avizeleri ben kullanmak istemiyorum açıkçası. Böyle tavan aydınlatmaları güzel oluyor. Tavsiye ederim siz de eğer böyle bir düşünceniz varsa. Ve bu ürünün fiyatı 6-6,5 civarındaydı normalde. Kampanya ile birlikte şu an 4699 gözüküyor. Sepette bir daha bakalım. Perde motorları var şu an 6000 TL. Açıkçası perde motorları biraz pahalı. Yani daha uygun fiyatlı, daha güzel çözümler de var. Ama yine bir ekleyelim. Kampanyada kaça düşüyor? Birlikte bakalım. Kış geliyor. Termostatik vanalar çok kıymetlenecek. Bir tane de ondan ekleyelim. Onun dışında oyuncaklı bir ürün var. Titreşim sensörü. Bir tane de ondan ekleyelim. Yani zaten siz hepsine bakabilirsiniz de ben şu an videonun içeriğinde aslında biraz da görelim diye bunları ekliyorum ki birlikte bakalım fiyatlara, siz de görmüş olun. Daha sonra zaten kendiniz de kontrol edersiniz. Son olarak su kaçağı sensörümüz var. Bu da gerçekten hayat kurtaran bir cihaz ve fiyatına göre gerçekten çok başarılı çalışıyor. Bunu da sepetimize ekleyelim ve bir sepeti kontrol edelim. Şimdi şu sağ üstte kupon ekle kısmına Ayhan 15 yazdığınızda bu indirim kuponu geliyor. Ben az önce denemek için eklemiştim. <laughs> Gerçekten çalışıyor mu diye kontrol ettim. Geldi. Sonra kaldırdım tabii. Şu an kuponsuz fiyatları görüyoruz. 49.840 lira tutmuş bu aldıklarımız. Ne var? İşte bunlar var. Siz de şu an ekranda görüyorsunuz. Kuponu kullan diyelim.
42.364'e düştü. Mesela su kaçağı sensörü 534'e düştü. Titreşim sensörü 449'a düştü. Radyatör vana 1800'e düştü ki geçen sene bile bu fiyatlardan alınıyordu. Bu arada son iki ürün kalmış. Siz girene kadar kalmaya da bilir. Perde motorumuz 5099'a düştü. Bence gene pahalı. E1 kamera 1096'ya düştü. Bu arada bu kamera bazen daha da aşağılara düşüyor. Yani orada tercih size kalmış. Ama düşmeyebilir. Yani onun garantisini vermeyeyim. Çünkü malum piyasada yükseliyor aynı zamanda. Yani bugün aldığımız fiyatın daha da üstüne çıkıp da indirime girerse bu fiyatları göremeyiz. Kapı zili 4500 liraya bence çok iyi fiyat. Eğer bir kapı zili ihtiyacınız varsa bu benim favori kapı zilim. Kanalda da birçok kapı zili videosu var biliyorsunuz. Ben şu an G4'ü kullanıyorum. Tavsiye ederim. Şu anki favori kapı zilim G4 diyebilirim. Hub M3 5099 liraya düşmüş. Keşke biraz daha düşebilseydi. FP2 varlık sensörü 2787 liraya düşmüş. Bu gerçekten çok iyi fiyat ama sanki bir önceki kampanyanın bir tık üstünde kalmış. Bunu şimdi videoyu yayınlamadan önce soracağım. Eğer düşebilir bir fiyatı varsa bunu da düşürttüreceğim. Çünkü bir önceki kampanyada özellikle baktım 2699 liraydı. Bunu muhtemelen düzelttirebiliriz diye düşünüyorum. Videodan sonra zaten siz kontrol edersiniz. Ama bununla ilgili şunu söyleyeyim. Gerçekten bu fiyatlara bulmanız imkansız. Yani projelerde bu fiyatlara almıyoruz biz ürünleri. Bu fiyatlar gerçekten bir daha gelmeyebilir. Yani eğer gücünüz varsa bu kampanyayı mutlaka değerlendirin, alın. Kapı kilidi 13.000 liralara düşüyor. Bir önceki kampanyada böyle 13.100 civarı falan bir şeydi. Bir tık daha altına indirebildik orada. Tavan aydınlatması iki taneymiş. <laughs> Korktum bir anda ne oluyor dedim. Tavan aydınlatması da 3994 liraya düşüyor. Yani bir tavan aydınlatmasına 3994 lira verir misiniz desen ben bu tavan aydınlatmasına veririm. Çünkü gerçekten güzel. Tavsiye ediyorum. Diyelim, böylece bütün fiyatları da görmüş olalım. Evet, bugünkü videomuzda böyle bir ürün incelemesi, senaryo denemesi vesaire yok ama faydalı olabileceğini düşündüğüm bir videoyla karşınızdaydım. Yani bu ürünleri size kolay eriştirebilmek için ben elimden geleni yapıyorum. Markalarla sürekli bir kampanya pazarlığı içerisindeyim. Instagram'dan da bunları sık sık duyuruyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz orada böyle parayı <laughs> teknolojiye yatıranlar diye bir grubumuz var. Oradan da sık sık böyle bir şeyler paylaşıyorum. Hatta pazartesi günü de çok güzel bir kampanya daha paylaşacağım. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Faydanıza olacaktır. Dediğim gibi böyle faydanıza içerikler üretmeye çalışıyorum. Bunları seviyorum. Siz bu şekilde bana geri dönüşler verdikçe ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Geri dönüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok memnun olurum. Tekrar teşekkür etmiş olayım sizlere. Özellikle bu kampanyada daha önce problem yaşayanlar için de buradan özür dilemiş olalım. Telafi etmek için uğraştık, çabaladık ve telafi ettiğimizi düşünüyorum. Aqara Türkiye'nin linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Siz de oradan ürünleri kontrol edebilirsiniz. Yine kampanya ile ilgili şartları da aşağı yazıyor olacağım. Böylelikle bu kısa videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Anlayışınız için teşekkürler ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.